Modern kabileciliklerin en temel unsurlarından biri yabancı düşmanlığı. Yabancı olduğunda sana düşman olanları kınıyorsun. Ama sen yerli olduğunda senden olmayanlara kınadığın şeylerin aynısını, hatta bir fazlasını yapıyorsun. Temelinde yatan şey şu: henüz daha üst beyne intikal edememişlik, yani insan olamamışlık. Çünkü insan olmak ünsiyet kelimesinden türetilmiştir. İnsan ünsiyet, ünsiyet ise tanınmadık bir şeyle dostluk kurmak, tanışıklık oluşturmak demektir. Tanımadığınız bir şeye karşı iki tavrınız vardır. Onu düşman ilan etmek, onu potansiyel bir dost olarak görmek. Kapalı toplum sendromu. Cahiliye Arap toplumunun içinde bulunduğu sendrom buydu. Kapalı toplum rekabetin yokluğudur. Rekabetin yokluğu kalitenin yokluğudur. Rakibiniz yok, arkanızda kimse yok, birincisiniz. Akıllı insanlar rakiplerini yok etmezler. Rakibi yoksa bir rakip çıkması için çalışırlar. Kendi alanınızda rakibiniz sizi daha da ileri iten bir güçtür. Sizi daha da kaliteli eden bir güçtür. Kapalı havza toplumlarında bunun tersi yürür işler. Yahudileşme dediğim şey budur. Kendini kutsa, başkasını yok say. Mümkünse yok et. Kendine bir duvar ör, duvarın içini helal, dışını da haram ilan et. Duvarın dışında hokucuklar, ecinliler, düşmanlar, katiller, saldırganlar olduğunu söyle. Ki duvarın içi sürü olsun. İtaat etsin. Kapıları kapatırsınız ve sizden başka herkes size düşman olmuş olur. Yoksa da edersiniz. Düşman etsem diye de çalışırsınız, çabalarsınız. Yani dışarıdakileri nasıl düşman etsem kendime? Dostlarınızın varlığıyla övünmezsiniz, düşmanlarınızın çokluğuyla övünürsünüz. Onu satarsınız.